Müdürümle devam etmek istiyorum. Projemizin kurucusu, aynı zamanda okul müdürüm Fahri Hocam, buyurun söz sizde.
Değerli müdürüm, çok değerli il koordinatörlerim, öğretmen arkadaşlarım, sayın velilerimiz ve günün en önemli olan kısmı çocuklarımız. Evet, bugün çok önemli olan bir gün. Çok sözü de uzatmak istemiyorum. Programın devamı çok çok eğlenceli bir şekilde günün coşkusunu yaşamak için bayramınız kutlu olsun diyorum. Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Ve de e, egemenliğimizin e, teminatı olan siz çocuklarımızın günü kutlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Bir diğer kurucumuz Gülsen Hocama, Gülsen Coşkun Hocama sözü vermek istiyorum. Gülsen Hocam, buyurun sizden de birkaç cümle alalım. Gülsen Hocam mikrofonunu açamadı herhalde.
Herhalde aksilik oldu Tuğçe Hocam.
İyi akşamlar diliyorum. Ee, öncelikle e, çocuklar, e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. E, bu güzel günde bizle birlikte olduğunuz için çok mutluyuz. Konuk, e, misafir sanatçılarımıza da bize eşlik edecekleri için teşekkür ediyoruz. Tuğçe Hocam bazı e, proje...
Hepinize merhaba, saygıdeğer müdürlerim, öğretmen arkadaşlarım, sevgili çocuklarımız ve tüm katılımcılar. Sultangazi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile eTwinning Projesi Türk Kültür ve Medeniyeti Proje ekibinin ortak katkılarıyla hazırlanan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı çevrim içi kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Ben sözü hemen bu bayramın sahibi, geleceğimizin teminatı, çocuklarımızı temsilen öğrencilerimize bırakmak istiyorum. Humar, mikrofonunu açabilirsin.
Mən Xumar Muştaqova, qardaşım Tunar Muştaqov, hər kəsi salamlayırıq. Bu layihədə yer aldığımız üçün, bizə bu şəraiti yaratdığınıza görə sizə təşəkkür edirik. Biz bu layihədə iştirak edərək sizin kimi gözəl insanları tanıdıq. Biz hər zaman Ulu Öndərimiz Heydər Əliyevin bu cümləsi ilə böyüdük. Biz bir millət, iki dövlətdik. iyirmi üç aprel Uşaqlar Günü münasibəti ilə bütün Türk xalqını təbrik edirik. Bayram sevincini bizimlə bölüşdüyünüz üçün çox şadıq. Çox sevinirik ki, sizin kimi insanlar həyatımızda var. Bütün uşaqlara xoşbəxt həyat arzulayırıq. Uğurları bol olmaq diləyi ilə bir daha bayramınız mübarək. Sizə sevgilərimizi iletiyoruz.
Biz de size sevgilerimizi iletiyoruz. Teşekkür ederiz Humar. Merhaba, nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Buyurun mikrofon sizin.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim müdürüm. Sağ olun. İyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sizi gördük, daha iyi olduk aramızda olduğunuz için.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hepinizin bayramını kutluyorum. Tüm halkımızın, çocuklarımızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun diyorum. Önce e, isterseniz e, kemençemizi e, hakkında bir iki bir şey söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
E, çoğunuzun da bildiği gibi e, kemençemiz e, ülkemizde e, kullanılan, halk müziğinde kullanılan, özellikle Karadeniz kemençesi olarak isimlendirilen çalgımız.
Tabii ki buyurun.
Ülkemizde daha çok e, Doğu Karadeniz bölgemizde, Trabzon, Rize ve Giresun illerimizde e, çalınmakta ve e, kullanılmakta olan bir çalgımız. E, daha çok e, ardıç ve erik ağaçlarından e, oyularak yapılan üç telli, e, görünüşü küçük ama sesi ve gücü büyük bir çalgımız.
Şey, ben size bir şiir okumak istiyorum.
Koray Burak Erdemir. Peki Rümeysa, dinleyelim hemen.
yirmi üç Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulu, ulusun, sen bir Türk o, oğlusun. Yurdumuzu ko-, yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin dü-, düğünüdür. Milletimiz, milletimiz, milletimin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
Teşekkür ediyoruz canım.
Nice nice yüzyıllar yaşasın yirmi üç Nisan'ımız.
Evet.
Koray Fahri Hocam.
Efendim.
Kapanışa geldik. Eklemek istediğiniz.
Sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet, kapanışı yapayım Tuğçe Hocam. Ee, öncelikle öncelikle e, çok zor şartlar altında farklı illerden e, aramıza katılan çok değerli hocalarımızı, e, hocalarımıza ve e, Yağız'ımıza çok çok teşekkür ediyorum. E, evet, bazı aksaklıklar oldu ama sonuçta e, internette e, sıkıntılar yaşanabildi. Evet, e, çok sevgili çocuklar, bizler Sultangazi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve de Türk Kültür ve Medeniyeti eTwinning Projesi ortaklaşa çalışması olarak bu güzel gününüzü sizlerle birlikte kutlamak istedik. Evlerinize misafir olmak istedik. Umarım e, mutlu olmuşsunuzdur, eğlenmişsinizdir diyorum. Emeği geçen e, bütün arkadaşlarıma,
Ben çok mutlu oldum.
Evet.
proje arkadaşlarıma e, ve Tuğçe Hocam e, size özellikle e, ayrıyeten teşekkür ediyorum.
yüz yüze kutlamaları yapabileceğimiz nice yirmi üç Nisanlara inşallah diyoruz.
Numara kesin yok.
En güzel günler, sağlıklı günler sizlerle olsun çocuklar.
Hemen arayayım istiyorsan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız tekrar kutlu olsun çocuklar.
Yok yok, kimse yaramıyorum.
Haydi bayrakları sallayalım kameralarda.
Sizin de hocam. Teşekkürler.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı
Evet.
Teşekkürler.
kutlu olsun.
Çocukları seslerini açalım, kameraları sallayalım.
Teşekkür ederiz hocam.
Kamerada bayrakları sallayalım.
Hocam çok teşekkür ederim. Teşekkürler hocam.
Ben de hepinize bir kalp yapıyorum.